Selamlar herkese, ben Arda. Bu videoda arka diskinizi ve arka balatanızı kendiniz evinizde nasıl değiştirirsiniz bunları göstereceğim. Değiştirmek için ilk sebebimiz buradan baktığımızda balatanın artık bittiğini görmemiz ve görmüş olduğunuz gibi disk de çok iyi durumda gözükmüyor. Bu yüzden bu videoda sanayiye gitmeden evinizde nasıl kolayca kendi balatanızı kendiniz değiştirebilirsiniz bunları göstereceğim. Siz de bu videoyu izledikten sonra evinizde kendi aracınızın fren balatasını değiştirmeyi anlamış olacaksınız ve hiç de korkulacak bir şey yok aslında. Tekeri sökmek kadar basit bir işlem. Şimdi nasıl yapılacağını göstereyim. Balatamızı değiştirmek için ilk yapmamız gereken şey arka lastiğimizi sökmek olacak. Bunun için birkaç adım var. Öncelikle aracımızı havaya kaldıracağız. Arka lastiğini sökeceğiz ve fren balatasını ve diskini rahatça değiştirebileceğiz. Öncelikle aracımızı kaldırmadan önce eğer aracınız otomatik vites ise aracımızın el frenini indiriyoruz. Sadece park konumunu alıyoruz. Ardından ekstra güvenlik için ön lastiklerimize bu tarz bir takoz koyuyoruz. Bütün bunları yaptıktan sonra aracımızı kaldırmadan önce buradaki vidaların yerdeyken sökülmesi daha kolay. O yüzden buradaki plastik korumaları kaldırıp bijon anahtarı ile buradaki vidaları söküyorum. Ama tamamen çıkarmıyorum. Sadece gevşetiyorum. Aracı yukarı kaldırdığımda tamamen çıkarıp lastiğimi alabilirim. Tornavida yardımı ile plastik kapaklarımı çıkarıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir tane kilidimizin şifreli olduğunu görüyoruz. Sizin de aracınızın stepne kısmında bulunan şifreli anahtar ile bunu açabilirsiniz. Şimdi bütün vidalarımı yavaşça gevşettikten sonra aracımı yerden yukarı kaldırabilirim. Ve aracımızı güvenlice yukarı kaldırdıktan sonra ekstra bir destek de koyuyorum. Şimdi jantımı alabilirim.
Ve görmüş olduğunuz gibi artık fren kaliperimizi ve balatamızı ve diskimizi rahatça görebiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken işlem, eğer sizin de aracınızın el freni elektronikse herhangi bir sisteme zarar vermeden veya herhangi bir arıza kodu açmadan güvenli bir şekilde öncelikle el freninin pistonunu, elektrik motorunun pistonunu geriye itmemiz gerekiyor. Bunun için arkada bulunan elektrik motorunu çıkaracağım ve pistonunu iyice geriye iteceğim. Ardından kaliperin pistonunu da geriye itip fren balatamı sökebilirim. Elektronik el freninin motoru için arkada bulunan iki tane otuz beş T olan vidaları söküyorum. Şimdi biraz güç uygulayıp sallıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi elektrikli el freninin motorunu sökmüş bulunmaktayım. Şimdi arkasındaki civatayı geri çekelim. Burada elektrik motorunun görmüş olduğunuz gibi bir yağlı bir vidası var. Bunu saat yönünde vidayı sıkıyormuş gibi çeviriyorum. Çevirebileceğim yere kadar çeviriyorum. Pistonu iyice geriye alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık bir yerde kilitlendi. Daha fazla geriye alamıyorum. Tamamdır. Elektrikli el frenini tamamen geriye aldık. Şimdi buradaki fren pistonunu geriye itebiliriz. Henüz kaliperi sökmeden buraya bir tornavidayı sıkıştırıp görmüş olduğunuz gibi fren pistonunu yavaşça ittiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi pistonumuzu iyice geriye ittik. Şimdi burada kaliperi tutan vidayı söküp kaliperimizi ve fren balatamızı rahatça çıkarabiliriz. Dediğimi yapmadan önce buradaki metal teli de yerinden çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet kolay bir şekilde çıkıyor ve bu frenin ses yapmasını engelliyor. Şimdi kaliperimi sökebilirim.
Buradaki vidayı tamamen yerinden çıkardıktan sonra diğer vidayı çıkarmamıza gerek kalmadan kaliperimizi yavaşça yukarı kaldırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi fren balatalarımız burada. Hemen çıkarıp ne durumda olduklarını kontrol edelim ve görmüş olduğunuz gibi artık neredeyse bitmiş ve oldukça paslanmış. Değiştirilmesi gerekiyor. Şimdi öncelikle fren balatamızın yenisini takmadan önce görmüş olduğunuz gibi diskimizin üzerinde bazı yağ kirleri var. Bir balata spreyi yardımıyla bunları temizliyorum. Görmüş olduğunuz gibi diskimizi temizledik tamamen. Burada da herhangi bir balata tozu kalmadığından emin oluyorum. Ardından son bir kez daha bütün yağın bu kirlerin çıkması için son bir kez daha balata spreyi ile temizliyorum. Şimdi yeni balatalarımızı nasıl yerleştireceğimize geçelim. Şimdi yeni balatamızı yerleştirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yeni balatalarımı yerine yerleştiriyorum. Kaliperimi yavaşça yerine indiriyorum. Şimdi burada kaliperimi tutan bu vidayı yeniden sıkabilirim. Kaliperimi tutan vidayı da iyice sıkıyorum eskisi gibi. Şimdi ise elektronik el freni için olan söktüğüm motoru bu iki vidasından yeniden yerine takıyorum. Şimdi elektrik motorumuzu tutan iki tane civatayı sökmüştük. Bunları yeniden yerine takıyorum. Ve çok fazla olmayacak şekilde söktüğüm gibi aynı kuvvette yeniden sıkıyorum. Şimdi elektrikli el frenimin motorunu yerine taktım. Vidalarını tamamen sıktım, yerine oturduğundan eminim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burayı elimle bir kontrol ediyorum. Herhangi bir sorun var mı görünüşte? Buradaki yayın aşağıda olması lazım ki balatamızı sürekli aşağı bastırsın, ses yapmasın. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sorun gözükmüyor. Çevirdiğim zaman da kendi kendine basmıyor. Şimdi frenin yerine oturması için öncelikle gidip arabayı çalıştıracağız. Frene basacağız. Ardından elektronik el frenini çekeceğiz. Buraları da göstereceğim ama bunu yapmadan önce unutmamamız gereken bir şey. Burada bir yay vardı. Bunu yerine takmayı unutmuyoruz. Şimdi hemen bunu da yerine yerleştirelim ve direksiyonumuza geçelim.
Görmüş olduğunuz gibi son olarak buradaki tel yayımızı da yerine yerleştirdik. Şimdi aracımızı çalıştırıp frene basalım ve bu kaliper tamamen yerine otursun. Zaten şu anda bu teli yerleştirdikten sonra herhangi bir sarsıntı, herhangi bir ses olmaması gerekiyor. Şimdi gidelim frenimize basalım ve elektronik el freni de çekip her şeyi ayarlayalım. Aracın içindeki işlemleri ben lastiğimi taktıktan sonra yapacağım. Şimdi burayı tamamen kapatmak için son olarak lastiğimizi takalım ve aracımızı aşağı indirelim. Görmüş olduğunuz gibi lastiğimi yerine yerleştirdim. Şimdi bijonlarımı elimle yavaşça sıkıyorum. Son olarak aracımı yavaşça aşağı indireceğim ve iyice bijonlarımı sıkacağım. Görmüş olduğunuz gibi vidaların hepsini yerine taktım. Elimle sıkabildiğim kadar sıktım ve şimdi aracımı yavaşça aşağı indirebilirim. Şimdi aracımı görmüş olduğunuz gibi güvenli bir şekilde yere indirdim. Şimdi bijonlarımı tüm kuvvetimle sıkabilirim. Şimdi aracımın içerisine geldikten sonra yapacağım işlem, öncelikle aracı çalıştırmadan frene basıyorum. Büyük bir boşluk olacaktır. Çekiyorum, yeniden pompalıyorum ve fren sertleşti. Şimdi aracımın kontağını çeviriyorum. Işıklar geliyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten el frenim şu an çekili değil. Aracım sadece parktaydı. Şimdi frene basıyorum, aracımı çalıştırıyorum ki fren pompası çalışsın. Şu an çalıştırdım. Frenimi birkaç kere pompalıyorum, yerine oturduğundan emin oluyorum. Ardından şimdi park frenimi çekeceğim ve uzun bir ses duyacağım. Bu kaliperin yerine yerleştiğinin anlamına geliyor. Şimdi indirebilirim. Ve işlemimiz bu kadardı. Şimdi ise söktüğüm plastik koruma parçalarını yeniden yerle-, yerleştiriyorum. Ve son olarak aracımızın balata değişimi tamamlandı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Veya herhangi bir sorununuz varsa, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.